Herkese merhaba. Bu videoda e, bu sıralar sıkça karşıma çıkan internetten para kazanma videolarının e, kamera arkasından bahsedeceğim size. Yani bu çok artık sinirimi bozmaya başladı bu durum. E, nedir ne değildir onu anlatmaya çalışacağım size. Çünkü biliyorsunuz koronavirüs, herkes evinde ya maaşından kesinti alarak geçinmeye çalışıyor ya da e, ücretsiz izine ayrıldı ve bu durumu fırsat bilen kişiler durmadan YouTube'a ve diğer sosyal medya platformlarına internetten oturduğun yerden para kazan adı altında videolar yüklüyor. Buna kesinlikle inanmayın derim. Şimdi anlatacağım size. Örnekler vererek anlatacağım. Birinci olarak e, Murat Peközcan dediğimiz kişi. Bu benim çok dikkatimi çekti. Videolarına baktığımız zaman zaten tamamen güvensizlik akıyor. Bu kişinin çoğu videosunu izledim. Mesela aynı şekilde Armağan Kızılcan, Murat Peközcan, e, Öğrenmeyi Seviyoruz diye bir kanal vardı. Onlar zaten internetten para kazan yazdığınız zaman, internetten para kazanma yazdığınız zaman e, reklamlar çıkar, sonra bu kişiler çıkar. Bakın gördüğünüz gibi öğrenmeyi seviyoruz. Bu kişilerin hepsi yalancıdır ve tek bir savunma mekanizmaları vardır. Derler ki onları eleştiren kişilere, e, sorun bizi eleştirenlere kaç defa internetten para kazanmışlar. Arkadaşlar ben Türkiye'de dört tane, yurt dışında on bir tane kurumsal şirkete dijital pazarlama danışmanlığı vererek para kazanıyorum. Dolar bazında, T L bazında fark etmiyor. Mesela Kuveyt'te de benim danışmanlık verdiğim şirketler var. Ee, ondan sonra Abu Dhabi'de de var, Amerika'da da var, Kanada'da da var. Her neyse onlardan bahsetmiyorum. Onun dışında dolar kazanma yolları biliyorum. Şimdi olay bu. Bakın en son üç saat önce video atmış Murat Peközcan dediğim kişi. Hadi on, çok eskiye bakmayalım, yeniye de bakmayalım. Mesela beş gün önceki videoyu açalım.
Her bir nokta yirmi üç saniyede yeni bir kullanıcının Wix nokta com'a gidip web sitesi kurdu.
Mesela atlayalım reklamı.
Yeni bir internetten para kazanma videosuyla karşınızdayım. Bugün
Bakın arkadaşlar, bu kişilerin sistemi şudur. Birkaç tane siteden öncesinde videonun başında yaklaşık birkaç dakika size boş yaparlar. Bakın açıkça söylüyorum. Boş yaparlar. Yok şöyle kazanacağız. Böyle yaparsanız, vazgeçmezseniz kazanırsınız. Ödeme kanıtı derler. Ödeme kanıtı yok. Bakın zaten başlıktan da anlayacağınız üzere tamamen bir clickbait, yani ClickFunnels dediğimiz olay. Ee, Önce bakın,
Sizlere bir site yardımıyla dolar bazında para kazanabileceğiniz teknolojik gelişmeleri aktarıyoruz.
dolar bazında para kazanma. Bakın burada anlatıyor, kanalını anlatıyor.
Aynı zamanda Popular Teknoloji diye bunun İngilizce versiyonunu kendiniz belirliyorsunuz.
bir dakika kırk sekiz saniye, kırk dokuz saniye oldu. Hala anlatıyor.
Fazla yüksek tutmayın.
Bakın
Seller diyorsunuz veya Türkçe olarak.
bu kişiler ya böyle saçma sapan siteleri, bakın işlem başı on yedi lira diyor, bir tek senin şeyini vermiş şu köşede. Her neyse, siteler önerir, application'lar önerir. Bunun application'larda genelde görev yapma app'leri olur. Bu görev yapma app'leri de tamamen referansa dayalı kazanma sistemi. Girersiniz para kazanacağım diye on beş yirmi tane görev verir. Gidip onu takip et, buna yorum at diye. Ve oradan birkaç lira gelir elde edersiniz. Tam o parayı çekme kısmına gelirsiniz ki der ki size elli lira minimum ödeme yapıyoruz. O elli lirayı yapana kadar vazgeçersiniz. Bunun gibi birçok uygulama indirirsiniz ve parayı kazan, kazanan siz olmazsınız. Parayı bu arkadaş kazanır. Bu eleman kazanır. Onun referans linkiyle girersiniz. O elli lirayı çoktan kazanır. Ayrıca uygulama geliştiricilerinden de reklam ücreti alır. Ve asıl parayı bu Murat dediğimiz eleman kazanır. Öteki elemanlar kazanır. Siz sadece umut tacirliğine e, uğrarsınız. Bu kadar basit. E, bunun gibi bir sürü arkadaş var. Bakın ben kesinlikle demiyorum internetten para kazanılmaz, internetten para kazanamazsınız demiyorum.
Her bir nokta yirmi dört saniyede yeni bir kullanıcının
E, dropshipping yaparak da para kazanabilirsiniz. Bakın Ekim Kaya vardır. Ekim Kaya'yı Ekim Kaya'yı hepiniz bilirsiniz. Bu adamı çok sevmezler dolandırıcı diye ama çoğu internetten para kazanma videosu çeken kişiden daha samimidir. En azından riskleriyle beraber anlatır size yaptığınız işi ve başınıza gelebilecek olayları da anlatır. Gerçekten de dropshipping yaparak para kazanabilirsiniz. Ama tabii ki bu işe girmek için de belli bir sermayeye ihtiyacınız var. Şunu bir kere kafanızdan çıkartın. Sermaye yoksa gelir de yok. Hiç kimse oturduğu yerden uygulamaya girip takip attığı, yorum attığınız diye size para vermez. Kesinlikle para kazanamazsınız. He, belki gerçekten elli lira olunca ödeme yapıyordur. O ayrı mesele. Ama siz oraya gelene kadar durmadan farklı yöntemler öğreneceksiniz ve kalıcı olmayacaktır. Bu benim gerçekten çok canım sıktı. Anlatmak istedim. Bunlar tamamen yalan. Ve bu kişilerin sistemi şu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir videoda üç tane App tanıtacağım, uygulama tanıtacağım diyorsunuz. O uygulama geliştiricileri size belli bir para ödüyor. Bu kişi de onun videosunu çekip göya sistem buldum, şöyle böyle buradan para kazanabilirsiniz diye. Bu kişilerin de zaten belli bir kitlesi var, yirmi beş otuz bin, hatta kimininki yüz bin. Bu kişiler hem referans yoluyla onun adına üye oldukları için bir referans ücreti kazanıyor bu arkadaşlar. Hem de reklam ücretleri kazanıyor. Hem de YouTube'dan para kazanıyor. E, bunun da bir tabiri var İngilizce. E, fake e, blue muydu? Flu muydu? Glue muydu? Öyle bir şeydi. Bu sistem gerçekten yurt dışında çok fazla var. E, clickbait deseniz clickbait de var. Dolandırıcılık deseniz o da var. Yani bu arkadaşlar tamamen kendi kazançları için umut tacirliği yapan tipler. Kesinlikle inanmanızı tavsiye etmiyorum. Ha, internetten para kazanılır mı? Evet, web sitesi kurarsınız. Öyle güzel içerikler yaparsınız ki deli gibi para kazanırsınız. Ya da bunlar gibi saçma sapan içerikler üreterek, e, insanların ahına girerek, zamanını çalarak, kul hakkına girerek para kazanırsınız. Bu benim ilk YouTube videomdu. Ee, eğer beğenirseniz bu konsepti devam ettireceğim ve ileriki videolarda e, internetten para kazanma temalı videolar çekeceğim ama yani bana güvenebilirsiniz, kesinlikle saçma sapan uygulamalarla sizin vaktinizi öldürmem. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yani duygularımı dışa vurmak istedim bu videoda. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.